Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim beyaz kuşum bu erkek olandır. Annesi olsa giderdi çünkü bu erkek olandır. Annesi değil. Annesi olsa o giderdi. Oğludur değil mi? <laughs> Yıldız sensin, ben de sandım Muhammed'dir. <clears throat> Ben de sandım Muhammed'dir diyorum, oğludur değil mi? <laughs> Yıldız da he diyor.
Sen sandın.
Ben sandım Muhammed tek gider. Ben de diyorum Muhammed o beyaz oğlu mu annesi mi?
Tezde ben Muhammed üstüne tutartsaydım ben Muhammed sanardım.
Evet arkadaşlar, o beyaz orada. Annesi değil, o oğlu.
Neden? Nerede? Ben gidiyorum, hadi bay bay Muhammed.
Bu arada tavukları da verelim arkadaşlar. Horozumu daha kesmedim çünkü saklıyorum yerde arkadaşlar şurada. Şurada yer kazmışım, yere gömüyorum akşamları. Yani <clears throat> orada saklıyorum. Öğlen falan bırakıyorum. Ötüyor ya. Ötmemesi için geç geç bırakıyorum. 4 tavuk bir horoz yeterli. Kuşlarımız da gelmiş, toprağa giriyor galiba. Gel, gel, gel. Gel yavrum gel. Beni görmüş ya. Gelin, gelin, gelin. Gel, gel, gel.
En sevdiğim Pakistan kuşum gitti ya. <coughs> Yeni aldım. Evet arkadaşlar, benim kızım Rındık'ım. Yıldızım, sen ne demek istiyorsun seyircilerimize?
Abone olsun, like etsin.
Like atsınlar mı?
He.
Beğeni de atsınlar.
Evet, hem de çok like etsin.
Yorum da yapsınlar.
Evet, hem de çok güzel bir kuş aradık. Hem de çok
Evet, biraz daha bu tarafa git, seni iyi çekeyim.
Hem de çok güzel bir sofra kuş. Herkes onu beğenir belki onun için.
Buraya bak, konuş. Evet.
<laughs> Yani çok güzel tatlı.
Bildirim zilini de açın diye arkadaşlar.
Bildirim zillerini de açın orada ve burada.
Biz video çekerken size bildirim gelsin. Abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Yıldız kızım için, benim için, benim yıldızım kızım.
Ve Ve kardeşlerim için.
Evet. Ve senin horozun ve senin tavuğun için. Senin tavuğunun adı da Yıldız zaten, bu beyaz.
He, çok.
Sen onu büyüttün. Şimdi yumurtlayacak bu zamanında.
Büyütsün ama
Yakın zamanda yumurtlayacak artık.
Baba, biliyorsun onlar hepsi benim yanıma tosu oturuyor. Tat dediğimde tatıyor.
Evet. Çünkü sen onların annesisin. Onun için. Reycan'a bakayım. Evet, bizim yavrudur. Annesi olsa annesi geri zekalıdır. Affedersiniz. Gidiyor. Dün biliyorsunuz ta 1 kilometre uzakta bir su deposu var. Gidip oraya kondu. Arkadaşlar, lütfen abone olmayı unutmayalım. Ben size güzel içerikler çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Maalesef hiç ne beğeni, ne abone, ne yorum. Hiç kimsede görmüyorum. Arkadaşlar, kıskançlık iyi bir şey değil. Kıskançlık yapmayalım. Kanalımızı yükseltseniz ne olacak? Sizlerin sayesinde bizim kanalımız yükselse ne olacak yani? He? Sizler olmasanız biz bir hiçiz. Onun için arkadaşlar, lütfen bu sözlerime güzelce ne Güzelce bu sözlerimi dinleyin arkadaşlar. Sizin her bir beğeniniz, her bir aboneniz benim için bir
Baba,
ne diyelim, bir neydi?
<laughs>
Neyse onu
sonradan yaparız.
Beğeniniz benim için dünyaya bedel diyelim en iyisi. Evet. Kamera arkasında insan niye konuşamıyor ya?
Baba.
Söyle.
Yani tavuklar böyle çişini yapıyor demek.
Öyle şeyler söyleme.
Yani yalan değil.
Valla bizim bir tane Pakistan kuşumuz kayboldu. Yumurtası da var. Gerçi yumurtalarını başkasının altına koydum ama şimdi oldu 4 tane yumurta. İnşallah gelir. Bu etrafında böyle bu etraflarda damlarda konuyordu dün akşam. Çünkü arkadaşlar ben daha önce <clears throat> kanatlarını çekmiştim onun. Yeni yeni kanat vermiştim. Daha yeni uçmaya başladı akşam. Birdenbire kalktı. Kalkınca hani evi tanımıyor ya.
Baba, hani
Tanımayınca kaçtı. Yalnız bu çevrede dolaşıyordu. Umarım eski yerine gitmemiştir. Biraz uzakta yakalamıştım onu. İnşallah uzaklara gitmemiş. Gitse de yapacak bir şey yok. Kuşlar çok. O da onların zekatı olsun. Bu oldu 6. 7. kuşum gitti. Giderse gitsin, ne yapacağım? Giden bizden değil. Kalan bizimdir. Hiçbir şey yapamam. Arkadaşlar kalın sağlıcakla, iyi seyirler. Lütfen abone olmayı unutmayalım.